Hayat hep belirsizlikler içinde. Hep kafanda bazı bazı sorular. Yapacak mıyım? Yapabilecek miyim? Başaracak mıyım? Başarabilecek miyim? Düşersem kim elimden tutacak? Zihninin bütünü bu gibi sorularla. Merhaba, ben Yaşar Yel. Şu an sen de her insan gibi az önce saydıklarımı düşünüyorsun. Geleceğin hakkında bazı birçok yorumun var. Bunların hepsini sanki bir ermiş gibi öngörebiliyorsun. Bir şeyi eksik yaptığında bütün dünyanın başına yıkılacağını zannediyorsun. Tek bir hatan olduğu zaman bütün herkesin senden kaçacağını zannediyorsun. Oysa bunların hepsi zihninin sana kurguladığı oyunların bazıları. İnsan milyonlarca hücreden oluşur ve diğer canlılar tek bir hücreye sahiptir. Zenginsin aslında, fakat bunun farkında değilsin. Bütün evren, bütün kainat senin için yaratılmış, sen hepsini göz ardı ediyorsun ya da öyle etmek istiyorsun. Göremiyorsun bazı şeyleri ya da bütün her şeyi. Çünkü birileri, bazıları bunları sana söyletiyor ve bunlar zihninin içine sürekli çakıldıkları için bu engellerden bir türlü kurtulamıyorsun. Günlerini öylece salıp gitmişsin ve hiçbir şeyin düzelmeyeceğini zannediyorsun. Güneş her gün farklı bir şekilde doğarken sen sürekli aynı kalkıyorsun yataktan. Oysa unuttuğun bir şey vardı. Burası, bu dünya senin için yaratıldı. Zenginliklerinin farkına varabilmen için onlarca fırsat serildi belki ayaklarına. Sen görmedin ya da görmek istemedin. Bazıları engelledi bunu. Hep çevrenden ya da çevrende oluşan etmenlerden şikayet ettin. Kendine hiç dönüp bakmadın.
Geleceği herkesten iyi biliyorsun. Kendini öyle zannediyorsun. Ön yargıların bütün zihnini ele geçirmiş durumda. Hayallerini dahi ön yargıların yüzüne erteliyorsun. Onların gerçekleşmesine sen izin vermiyorsun. Başka açılardan bakmaya bir türlü sen izin vermiyorsun. Bunu kendi zihninde sen yapıyorsun. Ben böyle yaparsam gelecekte şunlar şunlar gelecek başıma diyorsun. Her şeyi bilmiş bir şekilde. Her şeyi biliyorsun herkesten çok. Lakin kendini bilmiyorsun her şeyden çok. Öyle muhteşem bir şekilde icat edildin ki farkında değilsin. Düşünsene, bütün her şey, bütün her şey senin kullanımına açık. Fakat sen bütün her şeyi reddedip öylece duruyorsun durduğun yerde. Bir adım. Bir adım attığın takdirde sana nelerin geleceğini bilmiyorsun. Hani her şeyi biliyordun ya, bunu bilmiyorsun. Ya da bunu da biliyorsun fakat inanmıyorsun. İnanmak istemiyorsun. Zihnin hep sürekli geleceği kurguluyor. Geçmişte yaptığın birkaç hata yüzüne geleceğini kapkara bir geceye döndürüyorsun. Evet, kimseyi suçlama, bunu sen yapıyorsun. Kimsenin bir suçu yok. Yalnızca sen kendine duyduğun öz saygını yitirmiş durumdasın. Silkelenmen gerekli şimdi, şu zamanda. Yoksa ömrünün boyunca böyle yaşamaya devam edeceksin. Hiçbir fark olmadan. Yaşıyorsun belki, buna yaşamak denirse. Her gün aynı çileleri, her gün aynı dertleri düşünüyorsun. Fakat hiçbir şey yapmadığın için bunlar sürekli olarak devam ediyor. Ve yine buna da sen izin veriyorsun. Ayağa kalkmanın, bir şeyler yapmanın, bir şeyleri değiştirmenin vakti geldi, geçiyor. Yapabilirsin. Herkes yapıyor. Sen de yapabilirsin. Öz saygını tekrar kazan. Kendini tekrardan tanı ve artık işe koyul. Sevgiyle.